Değerli basın mensupları, Isuzu dostları, hoş geldiniz. Öncelikle burada bu önemli günde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere şirketim adına teşekkür etmek istiyorum. Tabii birçok ilke imza attığımız gibi bugün de yine bu tekrarlanacak ve böyle bir günde sizler de bizlerle berabersiniz, güç veriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Tabii aynı zamanda da bizimle burada olan Isuzu Motors Tayland Genel Müdürü Toshiaki Maekawa sana da teşekkürlerimi sunuyorum. Maekawa-san, yokoso. Evet, ne mutlu ki bana yine bir önemli gelişmeyle ilgili sizlere bilgi vereceğim burada. Bunun için çok mutluyum. Aslında bununla ilgili zaten duyuruları daha önce yaptık ama bugün bu seremoniyle de mutlu sona ulaşacak bir durumumuz söz konusu. Size çok detaylı bir şekilde süreçle ilgili bilgi vermeye çalışmayacağım ama bu yine de bir şekilde buraya nasıl geldiğimizi ve bu yatırımın bizim için ve ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu da anlatmaya çalışacağım. Bu sunuşumda çok kısaca arkada takip edebileceğiniz sunuşumda Türk ticari araçlar sektöründe Isuzu olarak 30 yılda nereye geldiğimizi, neler yaşadığımızı anlatmaya da çalışacağım. Aynı zamanda da D-Max ile ilgili, pick-up'ımız D-Max ile ilgili de daha detaylı bilgi vereceğim. Evet. Aslında hikaye 1965'te başlıyor. Çelik montaj tecrübesiyle ve 1984'te de Isuzu Japonya ile imzalanan lisans anlaşması ve kamyon üretimine başlanması. Hemen 3 yıl akabinde, 3 yıl sonrasında minibüs üretimine başlıyoruz 1987'de. 97'de şirketin kurumsal yapısı değişiyor ve halka açılıyoruz. 99'da da hemen halka arzın 2 sene sonrasında Şekerpınar'daki çok modern ve büyük yeni tesislerimize taşınıyoruz. 230 bin metrekarelik bir alanda olan tesislere. Tabii kalite yolculuğu çok yoğun bir şekilde devam ediyor. 2008'de de Isuzu'nun üretim mükemmelliyet sistemi olan IMM'e kavuşuyoruz. Hemen bir yıl akabinde de önemli bir gelişme, Sanayi Bakanlığı'ndan onaylı Ar-Ge Merkezi'nin açılması. Tabii bu bize çok büyük esneklikler getiriyor ve bunun akabinde ilk etapta kendi geliştirdiğimiz 10 ton ve 3 dingil kamyonları üretmeye başlıyoruz Ar-Ge merkezimizden çıkan neticelerle. Bugün sevinerek söyleyeyim ki bu kamyonlar artık Isuzu'nun global portföyüne de girmeye başladı. Kendi geliştirdiğimiz kamyonlar. Şu anda son 9 yıldır devam eden durum büyük ihtimalle bu senede devam edecek ama minibüs ihracatında çok açık ara bir liderliğimiz var. Bunu da gururla söyleyebilirim. Rakamları biraz daha derine girersek, bugüne kadar 170 bin araçlık bir satış potansiyelimiz oluşmuş, gerçekleşmiş. 32 tane satış ve 120 tane satış sonrası hizmet noktasında Türkiye'de hizmet veriyor. 12 bin otobüs ihraç etmişiz ve 650 milyon dolar ciro yapmışız. İhracat cirosu ülkemize katkı yapmışız. 27 ülkeyi kapsayan bir ihracat aktivitemiz var ve 113 yurt dışı servis noktamız şu an için söz konusu ve o her günde artıyor yeni pazarlarla birlikte. Ve demin de söylediğim gibi 9 yıl üst üste minibüs ihracatında ciddi bir liderliğimiz söz konusu. Evet, bu Isuzu. Şimdi biraz da bugünün esas konusu olan D-Max'e yönelmek istiyorum. D-Max dünya genelinde çok tutulan bir pick-up. Dünyada 100'den fazla ülkede 2,5 milyon adetin üzerinde bir satış hacmine ulaşmış bir araç.
Tayland'da ana üretim yeri ve yıllık 400 bin adetlik bir üretim kapasitesine sahipler. Şimdi Türkiye'nin de önümüzdeki sene Mart ayında dahil olmasıyla 7 ülkede üretim olmuş olacak. Ve şunu söyleyebilirim, sadece Asya'da değil, Avrupa'da da çok tutulan bir araç D-Max. Avrupa'da 2013 yılında %13'lük bir pazar payına sahip. Ödüle de doymuyor. Özellikle 2012 yılında yeni model versiyonunun da devreye girmesinden sonra 2013 yılında art arda ödüller geldi. Dünyanın dört bir yanında ilk önce İngiltere'den yılın pick-up'ı, Avustralya'da yılın ticari aracı ve akabinde de Almanya'da yılın 4x4 aracı seçildi. Türkiye hikayesine bakarsak tabii D-Max'den önce bir 1984'te Isuzu'nun TFR modelini, pick-up modelini Türkiye pazarına tanıttık. 2004 yılında yeni model D-Max, pick-up D-Max Türkiye lansmanı yapıldı. Ve en son olarak da 2012 yılında yenilenen Isuzu D-Max'i Türkiye'de sunduk. Bu arada tabii aslında çok başarılarımız var. 2004 yılından sonra 2006 yılında ve arkasından da 3 yıl boyunca en çok D-Max satışı yapılan Avrupa ülkesi oldu. Şöyle bir Türkiye'deki rakamları hatırlarsak 2004 yılından beri 23 bin adetin üzerinde D-Max satıldı Türkiye'de. Şu anda pick-up pazarında %17'lik bir pazar payına sahibiz. 2013 yılında da yaklaşık 3000 adetlik bir satış hedefliyoruz. Tabii Isuzu D-Max'in özellikle bir pick-up'tan daha fazla olduğunu hatırlatmak lazım. Sadece kullanıcıya özel kullanım değil, aynı zamanda iş hayatında da yalnız bırakmayan bir araç. Yani şantiyeden tersaneye, sebze meyve üreticisinden telekomünikasyona kadar birçok alanda sektörlere hitap ediyor. Yani Konya'daki çiftçi, Trabzon'daki balıkçı, Ankara'daki teknisyen, İstanbul'daki müteahhit için vazgeçilmez bir araç. Ama aynı zamanda da demin belirttiğim gibi özel amaçlı olarak çiftçinin ailesiyle piknikte, balıkçının yayla gezisinde kullanabildiği bir araç. Bu anlamda da çok değer katıyor. İşte o yüzden de biz Isuzu D-Max bir pick-up'tan daha fazlası.
Ve 2004 yılı D-Max'in yılı olacak Türkiye'de. Çünkü D-Max üretimine Mart ayından itibaren başlıyoruz. 30. yılımıza girerken Türkiye'de D-Max'i Türkiye'de üretmeye başlıyoruz. Ve bu yatırımı da Türkiye'deki iş hacmimizi büyütüyoruz. Bu yatırımla da D-Max Türkiye'de üretilen ilk pick-up olacak. Bunu müjdesini şu anda vermek istiyoruz size. Bu anlamda hepinize burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu üretime başlamanın anlaşmasını da bu vesileyle zannediyorum imzalayacağız burada. Japon arkadaşlarımızla, Isuzu'dan gelen arkadaşlarımızla. Bunun bir imza töreni var. Akabinde de sizin sorularınızı almak isteriz tabii. Evet.
Teşekkür ederiz. Yani bu mutlu anı, mutlu anda beraber olduğumuz için. Sorularınız varsa bunları cevaplamak isterim.
Unibusiness Dergisi işletme. İş hacminin artmasından bahsettiniz. Ne kadarlık bir yatırım olacak? Kapasite artırımına gidilecek mi? Üretim için yeni bir hol, yeni bir bant olacak mı? İstihdama yansıması olacak mı? Bunun ne kadar istihdam artışı olacak?
Evet.
Genel çerçeveyi çizerseniz sevinirim.
Oldu. Teşekkür ederim. Mevcut tesislerimizde üretimi yapıyoruz. Ama evet, hat yatırımları oluyor. Yeni bir hat ekliyoruz. Yaklaşık 100 kişilik istihdama bir katkısı olacak. İlk etaptaki yatırımın 2 milyon dolar civarında olması hedefleniyor ama yerlileşmeyle paralel olarak yatırım devam edecek. Bilmiyorum, özetle rakamlar bu şekilde. Pardon.
Yerlilik oranı ne olacak? Bir de üretim adedi olarak ne hedefliyorsunuz siz sonuna kadar?
Yani ilk baştaki yerlilik oranları daha düşük fakat gitgide her sene daha da artacak. İlk etapta 2014 yılında 3000 adet civarında bir üretim hedefliyoruz. Tabii hedef ondan sonra daha da yükselmesi.
Ahmet Oğuz Devir Saat Dergisi'nden. 7. fabrika oluyor dediniz, bu pick-up'lar üretecek. Diğer 6 fabrika biri Tayland'da sanıyorum. Onlar neredeler? Bir de üretim adetlerinin çok önemli olduğu, yüksek üretim adetlerinin önemli olduğu bir alan bildiğim kadarıyla pick-up. Küçük bir yatırım için yatırımlarda bulunmazsınız. Bundan sonraki hedefleriniz ihracat. Onu biraz açarsanız sevinirim.
Kuşkusuz, tabii şöyle diyeyim, 7 tesisin lokasyonlarına baktığımız zaman bizim bölgemizde, yani Avrupa bölgesinde yok bir üretim tesisimiz. İlk olacağız yani bu bölgede. Ama şuradan bu mananın da çıkmaması lazım. Şu anda bizim ilk hedefimiz Türkiye pazarı. Çünkü biz şuna da inanıyoruz. Bu üretimle bize çok büyük bir fleksibilite gelecek. Yani ürünle farklı oynamalar da yapabileceğiz. Daha spesifik ürünlere de girebileceğiz. Burada üretim yapınca birçok fleksibiliteyi kazanacağız. O yüzden ilk etaptaki ana hedefimiz, odak noktamız Türkiye pazarı. Daha sonraki yıllarda değerlendireceğiz.
Yoshiaki-san ve Yosuke-san'a bir şey sormak istiyorum. Onlar Tayland değil, Japon. Yani bütün pick-up'lar Tayland'da üretiliyor.
Evet. Evet.
Neden? Sırrını merak ediyorum. Herkes Tayland'da üretiyor. Neden öyle acaba? Dünyanın en büyük üretim merkezi pick-up'larda Tayland.
Yani tarihsel bir konu, tarihsel bir geçmişi var.
Pickup truck in Thailand is 500,000 units per year. 500,000 units per year. One ton pickup.
Şimdi Tayland'da pick-up'ın talebi yıllık 500.000 adet. And it's the second biggest market after the US, isn't it? Yani Amerika'dan sonra, ABD'den sonra ikinci büyük pazar.
One ton pickup truck Thailand is the biggest market in the world.
Ama bir ton pick-up pazarı açısından bakarsak Tayland dünyanın en büyük pazarı.
So in that sense, the all manufacturers together, the biggest market pickup factory and manufacturer together.
Yani bu talepten dolayı bütün büyük üreticiler fabrikalarını oraya kurdular. Tabii dolayısıyla yan sanayi de oluştu orada.
Teşekkür ederim.
Erkan Yılmaz, Taşıma Dünyası Gazetesi. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben Tuğrul Bey şeyi merak ediyorum. Yani D-Max bir süredir konuşuluyordu Türkiye'de üretimi. Daha önce de gündeme geldi. Şimdi iç pazardaki büyüme bekleniyor. Yani pazar biraz daha büyüsün. Bu aşamada D-Max üretimini getirelim gibi bir algı vardı. Pazar büyüdü mü? Yani iç pazar 20 binler seviyesinde, belki 16 binler civarından çok fazla büyümedi. D-Max'in üretimi yani iç pazarı da daha da büyütecek mi yoksa siz daha fazla ihracat odaklı mı bir üretim çizgisi izleyeceksiniz? Bir de kaç tip D-Max'in üretimi yapılacak? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Yani tabii geçmişte yapılan bağlantılar, konuşmaların aslında şu andaki durumla çok bir alakası yok. Şu anda tamamen Türkiye pazarına yönelik olan bir üretime başlıyoruz. 3 veya 4 modeli burada üreteceğiz. Şu an için 3 ve 3 kesin ama 4. de olabilir. Bu ilk etap tabii, daha sonra artabilir. Ama demin söylediğim gibi esas bize müşteri ihtiyaçları açısından büyük bir yetkinlik, bir fleksibilite verecek. Bunu incelediğimizde de sektörlerin, segmentlerin talebini de incelediğimizde pazarın büyüyebileceğini görüyoruz. İç pazarda potansiyelin olduğunu görüyoruz. Şu anda ilk etapta hedefimiz bu.
Evet. Buyurun.
Güle Güle Gazetesi, Rafi Can'dan. Benim sorum Bisigo ile ilgili olacak. Bisigo ile çok güzel bir çıkış yakaladı Isuzu. Şehirler arasında da taşımacılık yavaş yavaş kısa mesafeye doğru dönmeye başladı. Çünkü hızlı tren, uçak, deniz yolu yavaş yavaş bunlar gelişmeye başladı. Bisigo'da ne gibi pazar payı şu anda hedefliyor Isuzu ve rakiplerine nasıl bir fark atacak bu araçla?
Şimdi tabii Bisigo bugünkü toplantının konusu değil ama çok kısa cevaplayayım. Çok yeni bir araç. Yani esas sezon olarak da önümüzdeki aylarda daha aktif olacak bir piyasası var. Ama güzel geri bildirimler alıyoruz. Bu geri bildirimleri değerlendiriyoruz. Şu anda rakam vermek zor ama 2014 yılında üzerinde duracağımız bir araç olacak. Aynı zamanda 2015'ten itibaren de Bisigo'da ihracat pazarlarına daha fazla yapacağız. Bu da hedeflerimizin arasında. Evet. Çok teşekkür ederiz. Pardon, bir soru daha var.
Üretim 3000 ama satış hedefi de mi 3000 olacak? Yani üretilen hepsi satılacak diye mi düşünüyorsunuz?
Satış hedefi biraz daha yüksek olabilir çünkü ilk ayda getirdiğimiz bazı araçları satacağız. Doğru bir soru. Biraz daha yüksek olacak.
Ben yani Türkiye'de üretiminin fiyata ne kadar katkı yapacağını sormak istiyorum.
Yani maliyete demek istiyorsunuz. Fiyat.
Yani satış fiyatını ne kadar etkileyecek daha?
Şu anda ilk etapta çok büyük bir etkisi olacak ama yerlileşme arttıkça tabii bizim de orada bazı katkılar yapmamız söz konusu. Yerlileşme ve adetler arttıkça. Yani ilk etapta çok bir şey yok ama sonraki dönemde evet katkılar oluşmaya başlayacak. Tabii burada Tayland'daki operasyonumuzun başındaki Maekawa-san'ın da ve ekibinin de Türkiye'ye bakış açısı çok olumlu, çok pozitif. Yani çok destekliyorlar ve buradaki satışlarımızın yayılması için de inanılmaz bir destekleri var. Önümüzdeki sene daha çok göreceğiz. Onlara da teşekkür ediyorum. Buyurun.
Üretimde yani bütün model versiyonları mı üretilecek yoksa 4x2, 4x4 ya da donanım farklı olacak?
Hem 4x2 hem 4x4 modelleri üretilecek. Ama şu anda 6 modelden 4'ü maksimum üretilecek. Diğer iki modelde zaman içinde üretilecek. Hatlardaki değişimler, eklemeler yapıldıktan sonra.
Demir Saati Dergisi, Ar-Ge departmanında Türk olarak kaç tane mühendis görev alacak?
Ar-Ge departmanı.
Burada evet var olacak mı? Isuzu D-Max'te.
Şu anda Türkiye'deki operasyonda zaten bütün mühendislerimiz Türk. Hepsi gencecik, pırıl pırıl arkadaşlarımız ve sayıları da gitgide artıyor. Yani onlar bizim çok gurur duyduğumuz bir ekip. Tabii bizim hedeflediğimiz şey, ve şu anda da bunu görüyoruz, Japonya ile çok ortak çalışmaya gidiyorlar. Ve demin anlattığım gibi çok kısa değindim. Mesela bir kamyon tipinde ciddi bir geliştirme yaptılar. Bunu Türk pazarı için geliştirdiler ama şu anda o kamyon tipi 10 ton ve 3 dingil Isuzu'nun Japonya'daki portföyüne de girmiş durumda. Yani bu aslında işte oradaki arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın bir eseri. Buna daha fazla önem vermeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Bu mutlu günde bizlerle oldunuz. Sağ olun. Ve memleketimiz için, şirketimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Değerli basın mensupları, press kitleri, basın kitlerini deskumuzdan öndeki fotoğraf çekilecek ama biz zaten çektik.